Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda kanalındaki sahibi Efe var. Arkadaşlar şu anda kısa bir hızlı maç girdik hemen. Bazı duyuruları ve olayları anlatmak için. Maalesef arkadaşlar uzun bir aradır maalesef video atamıyorduk. Şimdi arkadaşlar tam gazıyla tekrar video atmaya devam edeceğiz. Yanımıza adamlar atladı. Efe hemen gel.
Silahım yok. Efe silah yok, at bir tane.
Efe al hemen. UMP. Efe koş. Bitirmeden. Kurtarıyor arkadaşını. Helal, al beni. Al beni hemen. Bana bir can kit lazım Efe.
Yok ki.
Bu arada arkadaşlar gerçekten artık tam gazıyla videolar devam edecek. Efe de arkadaşlar video çekmeye başlayacak. Şuradan bir ben can alayım da. Ya çıkmadı.
Efe bari mermi bıraksaydın.
Kanka kullanıyorum, ne yapayım?
Oğlum Bizon'a mermi bırakmadın.
Uzi'ye de mermi var yok ki. Dur atayım hadi 64 tane.
Lan boş ver. Pompalı aldım.
Gel attım oraya. Bir tane kit yok.
Yok kanka pompalı oyuncu.
Hiç kit yok ya. Bu kadar canlı oynayamam. Helal. Tamam, kit buldum ben. Güzel.
Tamam tamam. Helal.
Sıç.
Oh. Boğazım. Ah. Ah.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar küçük bir boğazıma bir şey kaçtı.
Lan bot neymiş lan, ben bot zannettim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gel Efe, şurada adam var. Hadi gel Efe, artık şurada adam var.
Hemen geliyorum şu arkaya.
Gel şu adamları rushlayalım, şunları da alalım.
Geliyorum.
Şöyle etrafa bakıyorum bir havadan. Çok adam gözükmüyor aslında. Herkes...
Oğlum lan bot değilmiş, az daha ölüyormuşuz.
Kanka gel gel. Sen gel, burada çok adam var.
Geliyorum.
Şu an hayatımın son hamlesini bile yapıyor olabilirim.
Çok iyi şey yaptık ama ya. Eksilttik.
Güzel güzel, sorun yok hadi.
Kaç yaşın aldın? Kaç yaşın aldın ne ya?
2. 2 leşin var senin.
Kanka ben de 4 aldım, çok iyi.
Efsaneyiz.
Evet.
Oo, Elsa Anna. Aldık kanka. Elsa ile Anna'yı vurdum. Dur bekle. Bak oyunun başlığı Elsa ile Anna'yı vurdum.
Bunlar Müslüman mı ne anlamadım.
Videonun başlığı geldi Efe. Elsa ile Anna'yı vurdum.
Ne alaka?
Ne yapayım, aklımdan o geldi. Elsa ile Anna'yı vurdum.
Ben de karlı yineyi vurdum.
Güzel. Az kişi kaldı ya. 3 kişi.
Kar vurdum.
Çok yedi.
Adam mı var?
Evet Efe gel şu kulübenin arkası. Solda da adam var ama çok temiz bir sprey geldi. Neyse Efe hadi gel biz rushlayalım. Ben sağdan Efe açılıyorum, gel hızlı. Hadi biz de bu adamlar.
Tamam alırsın. Ölün lan!
Helal. Evet arkadaşlar, bir tane win aldıktan sonra arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Artık tam gaz arkadaşlar videolarda devam edeceğiz. O zaman arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.